Merhaba arkadaşlar. Yağcıbedir halımızın yanınızda, yanındayız. Yağcıbedir halımızda bulunan kırmızı, lacivert, kahverengi ve beyaz renklerimiz var. Bu Yağcıbedir halımızın renklerini ilerleyen videoda ne anlama geldiğini sizlere özel video çekip anlatacağız. Diğer halımıza geldiğimiz zaman bu halımızda geyikli desen seçtik. Hatırlarsanız bu eskiden seksenli yıllarda duvar halılarında çok asılıydı. Bunu günümüze uyarlayacağız bu geyikli halımızı. Bittiği zaman özel video çekip tekrar sizlerle paylaşacağız. Bu halımıza geldiği zaman kilim motifini halıyla bütünleştirdik. Kırmızıyla siyah o kadar bütünleşti ki adeta birbiriyle dans ediyorlar. Diğer halımıza baktığımız zaman bu halımızda şapkalı kızımızı çalıştık. Şapkalı kızımızda bakar mısınız gözlerinin üzerine? Sanki dokuyucu aldı bu gözlerin üzerine far sürdü. Yanaklarına bir bakar mısınız? Sanki allık sürüldü. Şapkasındaki güllere aman Allah'ım. Sanki çiçekler geldi, adeta uçuşuyor çiçek şapkasının üzerinde. Ne kadar güzel olmuş, öyle değil mi? Diğer halımıza geçersek bu halımızda analı kızlı. Anne ve kız birbirinden ayrılmıyor. Anne kızın başörtüsünün güzelliğine bir bakar mısınız? Gözlerinin güzelliğine, başörtüsünün tatlılığına, şirinliğine bir bakar mısınız? Dokuyucum o kadar severek, o kadar özenerek dokudu ki o sevinç, özveri, emek ve sabır işte o muhteşem ürünleri çıkmasına sebep oldu.